Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber? Ha, bugün sizlerle beraber arkadaşlarım gök gürültüsü pet çıkaracağız. Hadi o zaman videoma geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk önce arkadaşlar kedi köpekten, su tavşanından, kız ördekten bize arkadaşlar şundan oluyor. Durun ben size hemen göstereyim. Evet arkadaşlar şundan, Allah yanlış yere girmemişim. Bir de şu su kaplanından, su tavşanından, kuş ördekten, bir de arkadaşlar kedi köpekten oluyor. Bugün onlardan yapacağız arkadaşlar. Kedi köpeğimiz olmadığından <laughs> dolayı. Ne yapacağız ben bakalım pet pot. Şimdi arkadaşlar reklam izleyeceğiz. Tamam arkadaşlar şimdi 7 oldu. Arkadaşlar bakalım. Korkuyorum. Ben gözümü kapattım. Ateş ejderhası mı? Uf arkadaşlar ama böyle giderse alamayız. Öf, ne yapacağım? Şimdi bunlardan olmuyor bildiğim kadarıyla. Ama bunlardan da bir tane oluyor bakın. Yani para verdiğimize değmez. <clears throat> Öf. Keşke sadece kedi ve köpeğin çıktığı bir tane pet pot olsa. Bir de onlara çok fakirler diye dalga geçtik. Şu an muhtaç duyuyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar durun. <clears throat> Emesim yok. Ve ben nasıl alacağım? Bundan 90 108. My God arkadaşlar. Bizim Joker Sadık Dost'a ihtiyacımız var. Yani bundan bir tane alsak bile. Bir de Joker Sadık Dostlara bakayım ben. Ona göre şu paketi alacağım. 45 elmas. Değer mi? Aa, arkadaşlar biz bu paketi alalım ve Joker Sadık Dost isteyelim. 2 tane. Çok mantıklı bence. Sizce? Bence mantıklı. Ah, bedava. O kadar iş almak yerine bir sürü iş aldım. My God. Arkadaşlar kedi ve köpeğimiz öldü. Ama arkadaşlar biz tabii ki de bir tanesini yapacağız. Ay, ellerim. Tamam inşallah para verdiğime değer. 3 mobilya al diyor burada zaten çok kolay bir görev. 2 mobilya al diyor, bunu da alacağız. Şimdi 2 tane Joker Sadık Dost isteyeceğiz. Karşılığında ne vereceğiz? 2 tane Joker Sadık gitti. Mamus.
Arkadaşlar şimdi isteme giriyoruz. Heya. Şimdi ışınlandık. Joker sadık dost. Joker sadık dost. Bakın buna. Joker sadık dost. 2. Durun. 2 tane Joker sadık dost anlamında şey diyeceğim. Joker sadık dost. Joker sadık dost. Joker sadık dost. Joker sadık dost. Bakalım bunun ne kadar like var? 19. Yani pek inanamadım. Yani Joker sadık dost. Joker sadık dost. Joker sadık dost. Merhaba. Joker sadık dost. Yapamam. Üzgünüm ama yapamam. Benim Joker sadık dost ihtiyacım var. Joker sadık dost. Joker sadık dost yoksa yakarım. Joker sadık dost. Joker sadık dost yoksa parçalarım.
Mayonezi güzel. Yani içinden ceviz geliyordu. Bir de orada erken sıkma olayı.
Merhaba. Joker sadık dost.
Ara türünü iyi. Sosun güzel. Dediğim gibi hamuru biraz daha yağlı hamur yapsaydım biraz kabartabilirdim.
Yoksa Joker sadık dost. Gidiyorum ben.
Baskılamasa bana yaklaşık bir tabak.
Ya bu da 3. seviye gelmiş buraya. Köpek alacaktım ondan. Hiç hoş değildi bu. <laughs> Arkadaşlar ben nasıl kedi köpek toparlayacağım, toplayacağım böyle. Arkadaşlar benim düşündüğümü siz mi düşünüyorsunuz? Keşke bu paket, bu az önceki paketten bir sürü bir sürü olsaydı arkadaşlar. Neden mi? Evet.
Arkadaşlar şimdi hala arıyoruz. Yok yok yok. O yüzden mecburiyen iki tane köpek isteyeceğiz. Yok, kedi. Kedi. Ama ben de kediye ne veririm? Köpek veririm. Ben de kediye köpek veririm. Kedi. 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 Uy, merhaba. Kedi. Teşekkürler. Nasıl 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de mavi.
Burada olmaktan gurur ve mutluluk duyuyorum. Sizin gibi güzel şeflerin eşliğinde bize öğrettiğiniz birçok şeyleri alıyoruz ve burada kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz.
Hadi bakalım.
Ben buraya ilk geldiğimdeki Barış'ı biliyorum.
Arkadaşlar.
Bilincindeyim. Sizin bana kattığınız çok güzel şeyler
Yaşasın. Kedim.
şeyler var.
İki kedim oldu.
Öğrenen şeyleri özellikle burada de üzücü.
Yaşasın. Şimdi arkadaşlar kedi aramaya devam. Kedi. Kedi.
Beraberiz ve zamanlar, kötü zamanlar artık gelecek.
Kedi. Kedi. Kedi, kedi, kedi. Kedi. Kedi.
Herkesin hakkında hayırlısı olsun.
Kedi, kedi.
Demek istemiyorum.
Kedi. Kedi lütfen.
Devam edeceğine inanıyorum ve asla pes eden insan değil.
Ay fakirmiş gibi kedi istiyoruz. Ay bir de niye? Kedi. Kedi, kedi. Kedi, kedi, kedi. Lütfen kedi verin bana. Kedi. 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 Kedi, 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 kedi. Lütfen. Kedisi olamazsın.
Babamla abimin
Hı.
güzel güzel yaptı.
Kedi. İki tane kedim olunca mutluluktan havaya uçacağım.
Olmuş oldum.
Kediye de oluyor çünkü. Benim hemen kedi bulmam gerek. Kedi. Kedisi olan yok mu? Kedi. Kedi. Kedi.
Ben burada oldum arkadaşlar. Daha burada olduğuna inanıyorum. Ve tüm mücadelede
Arkadaşlar hiç mi kedisi olmaz?
şefim
Bir insana bu kadar kedisi olmaz mı? Şimdi arkadaşlar tekrardan ben karakter değiştireceğim.
diyerek.
Şimdi karakter değiştirelim. Tamam. Ve bu arkadaşlar hemen çık. Kedi.
Kedi. Kedi. Kedi. Kedi. Kedi. Kedi. Yok mu kedi? Kedi. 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 Ay yok, bundan kedi istemez. Adam gibi adamdır. Ondan sonra da bizim ağzımıza bir çıkar. Kedim, kedi, kedim. Kedi yok mu kimsede? Sadece tek istediğim bir kedi.
Demiştim.
Kedi. Hiçbir insan olmaz mı bir kedi?
Ortalama yaklaşık
Kedi.
diğer tarafa ürünlere tek tek baktığımızda balıkların başarılı, herhangi
Kedi. Kedi. Kedi.
sosun güzel,
Kedi, kedi.
hamurun biraz daha iyi pişebilir.
Kedi.
Dağlama olmuş olmasına rağmen burada dağlama yok. Her şey iyi olan puanı verdi.
Kedi. Kedisi olan yok mu? Kedi. Kedi.
Elinize sağlık
Merhaba diyeyim.
Benim kaybettikler.
Saçı. Bir tane daha saç. Ama neden?
Ellerine sağlık. Önce bu tarzı tabakları benim repertuardan olan yemeklere yani. Bu konusunda sanki bugün normalden daha çok zorlandı. Maalesef tabaklarda problem var. Gecedeki hamur fazla
Canım inşallah kedi. Kedisi olan birini gördüm. Kedi, kedi.
Bana verdiği puanı
Kedi. Kedi.
Tabii ki diğer şeflerin verdiği puanlardan çok da farklı değil diyeceğim ama aynı. Benim puanım da sana 5.
Arkadaşlar.
Çağatay, 200'den 15 puan topluyorsun ve toplam puanını 33'e çıkartıyorsun.
Şimdi son şans kedi. Ye. Buradan alacağız artık.
Sen yapamadıkların
Kedi please. Kedi.
MasterChef'in hoş geldin.
Kedi. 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 Arkadaşlar kedi, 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 kedi. Arkadaşlar bu arada videoda kaç tane kedi dedim. Videonun sonunda size tekrardan soracağım ve videonun sonunda sorduğum kediyle birleşik olacak. Yani o kedi de dahil. Neyse biraz fazla kedi. Kedi lütfen. Uy. Merhaba.
Puanı yaşadı. En zoru.
Çok teşekkürler. Ben de sana ne vereyim? Kızıl panda vereyim.
Biliyordum ama biraz erken kaldı gibi geldi bana.
Benim sana bir tavsiyem var. Tabakları çok erken bitirmeye başladım.
Canım.
Bu hayra alamet değil.
Şimdi ben sana papağan.
Tabakları erken bitirip kenarda beklemek yerine tabakları mutlaka diğerlemen lazım.
Hop. Abart. Neyse. Bari bunları da kurtulayım. Domuzcuk.
Daha dikkatli olacağım.
Ay yok, bunu koyamam.
Şu an hem mutluyum hem üzgünüm. Kırmızı bir söz.
Peki. Bir tane daha. Bence evet. Bence de. <laughs> Canım. Yaşasın. Çok teşekkürler. Şimdi ben bu bütün kedileri birleştirip senin verdiğin kedilerle harika bir şey yapacağım. Arkadaşlar pişman olacak kedisini verdiğini. Onları birleştirip benim gibi özel petler yapabilirdi. Ben şimdi hemen şu garip olası kostümden kurtulup kendi kostümümü giyeyim. Oh. Canım kostüm. Arkadaşlar şimdi bunları büyüteceğiz. Ondan sonra da arkadaşlarım 12
Ama kendi adıma mutluyum. Yukarıdayım.
elmasım. Tamam, bir tanesi büyüttük.
Neden olmasın? Ama proje içine
Oh, unuttum. Şimdi bu kediyi de büyütelim. Arkadaşlar üzgünüm ama bütün elmaslarımı bunun için böyle harcıyorum. Canım elmaslarım. Çünkü gerçekten reklam izleyecek durumda değilim.
Her şey iyi gidiyor.
Ama mecbur bir tane izlemek zorundayım. Allah yanlış.
Koşmak gerekiyor.
Tamam.
Ben de ülkem için koşmaya devam
Şimdi arkadaşlar bu sefer mecburiyetle tam 3 tane reklam izleyeceğiz. Ama bari Allah canım çok acıdı. Arkadaşlar kediyle köpekle kulis ördekle şu kaplanıyla ve su tavşanıyla oluyor. Ben kediyi seçtim. Çünkü kedi çok tatlı. Ve arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım olacak mı? İnşallah emeğime değer. Ay reklamı kapatmışım. Üzgünüm. Arkadaşlar konuşmaya o kadar dalmışım ki reklamı kapatmayı unutmuşum. Neyse beraber reklam izleyelim birazcık. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar şimdi ben seviyeleri atladım. Oraları çekmeyi unutmuşum. Şu an bir tane seviye atladım arkadaşlar. Şu an oyun oynayarak seviye atlayacağım. Petimi çünkü arkadaşlar çok üzücü bir haberim var. Elmasım bitti. Aha, 2 elmasım kaldı. O yüzden harcayamıyorum. Şimdi kaç tane görüyorsunuz efendim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Yaşasın. İnşallah yanlışlıkla 19 basmışımdır. Hadi bismillah. Yaşasın. Dün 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 dün. Kraliçe birazcık dinlenecek.
Zor seviye. Oy oy. Kaç tane görüyoruz? Tamam, bu hangi bitti? Neyse. Önemli olan bunu yapmak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ay 18, 19, 20, 21. İnşallah yanlış saymamışımdır. 22. Ay. Aa, doğru. Doğru de doğru, doğru. Aa, ya neyse. Önemli olan yine de güzel yapmam değil mi arkadaşlar? Ben bir tane sıkıntı olduğunu fark ettim. Oo arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar bunu birkaç kere oynamam gerekecek. Haydi bekliyoruz. O sırada bunu giyeyim var bende. Ahaha. Tontiri bom bom bim bim bom. Haydi bismillah arkadaşlar. Kaç tane görüyorum? <clears throat> Çok heyecanlı. 1, 2, canım 3, 4, 5, 6. Aman. Tın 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 7, 8, tın 9, tın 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 9. Arkadaşlar şimdi hadi bismillah. Hadi Makiltoş. Hihihi. Kraliçe yoruldu, o yüzden oturacak canım. Arkadaşlar şimdi kaç tane görüyoruz? Aman şıkmış canım. Bum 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 bum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'im, 9'um, 10'um, 11'im, 12'im, 13'üm, 14'üm, 15'im. Arkadaşlar bu arada birazcık fazla karıştırmış olabilirim. Hadi bakalım. Karıştırmamışım. <clears throat> Çünkü saydım. Tın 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 tın. Ay hihi. Haydi bismillah, bu zor seviye. Arkadaşlar burada bu pet oyunları gerçekten çok iyi petlere seviye atlatıyor. Galiba pet oyunu olduğundan dolayı. <laughs> Neyse. Odaklan. Bu zor seviye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Birazcık fazla saydım.
Arkadaşlar bunu yanlış yapma ihtimalim var. O yüzden pek umursamıyorum. <laughs> Ay bir de doğru yapıyormuşum, ben şok. Ama saymadım, o yüzden yanlış yapabilirim. Ama zor seviyede ne yapalım? Bak 23. Neyse önemli olan kazanıp ya da kaybetmem. Allah'ım yine başladım böyle. Neyse arkadaşlar yine de çok iyi. Bence savaştım. 7, 6, 5, 4 tane peti saymayı unutmuşum. Yaşasın. Ana o 4. seviye miydi? Arkadaşlar o 4. seviyeymiş. Ben bunu daha yeni öğreniyorum. Nerede kız benim petum? Petişkom. Büyüme vakti. Arkadaşlar şimdi benim en mutlu olacağım kısım. Neden mi? Koş. Koştur bomba bim bim bom. Bom biri bom bom. Ah, arkadaşlar sonunda geldi. O heyecanlı an geldi de çattı bence. Sizce? Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İnşallah kediden oluyordur, yoksa gerçekten uçan tekme yediririm herkese. Çünkü o kadar emek verdim ki size anlatamam. Süper bir.
Kasım ayına özel 200.000 TL kredi ve %0 faiz fırsatıyla.
Arkadaş. Arkadaşlar. Çık. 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 Çünkü arkadaşlar böyle sorun olmaya devam ederse ben bunu döverim. Döverim. Oy. Neyse arkadaşlar bence yapacağım. İnanıyorum. İnanıyorum. Arkadaşlar inşallah yaparım. Çünkü olamaz, tekrar deney yaparsa ben büyük ihtimalle bu tableti yanlışlıkla kırabilirim. Çünkü birazcık sinirlenmiş olabilirim. İnşallah yaparım. Çok mutlu olurum çünkü yaparsam. Çünkü o kadar emek verdim ki size anlatamam. Bakın kaç saatten beri burada çalışıyorum. Siz de biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bakacağız. Bu hadi 3 tane kediyi birleştireceğiz. Demek ki kedi de olabiliyormuş arkadaşlar. Köpek de olabiliyor. Ay kaç kez diyeceğim. Arkadaşlar şimdi yapacağız. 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 Yoksa yanımızda o kedinin olması mı gerekiyordu? Öyle yapacağız. Abartmayın be. Bakın güzelce yapabiliyoruz işte. Evet. Evet. İlla PKX'de isimem mi gerekiyor? Neyse arkadaşlar. Neye? Aa dur. O zaman ben de kedimi yanımda tutarım. Hop. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Olmazsa tekrar da uçan tekme yiyecek.
Neyse arkadaşlar, yarını bekleyeceğiz. Benim Allah, nereye girdim? Nereye girdim ben? Arkadaşlar neyse yarın Allahu Ekber. Tövbe estağfirullah. Estağfirullah. Neyse arkadaşlar, yarını bekleyeceğiz. Yarınki kısa videom olacak arkadaşlar. Çünkü ben shorts videosu çekmeyi bilmiyorum. Büyük ihtimalle konuşmadan özel pet çıkaracağım. Ama yazı yazmayı bilmediğimden dolayı sadece dümdüz olacak. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.